2020 oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz kayıtlı oyunuma geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle daha fazla FS videoları gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bildirimleri açıp zil butonuna da basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar FS 2020'nin indirmesi ve oynaması çok kolay. Şimdi arkadaşlar biz buradaki tarlayı biçelim bir. Aynen bir biçmeye başlayalım. Evet, biçmeye başladık şu anda. Ben bunu otomatik sürüşe alıyorum. Bu tarla arkadaşlar bayağı var bu arada. Küçük göründüğüne bakmayın. Arkadaşlar biz bunu indiriyoruz. Kendimiz biçelim arkadaşlar. En iyisi bu. Evet. Bu arada arkadaşlar FS 2020'nin eğer çok beğenilirse ikinci bölümü gelecek arkadaşlar kesinlikle. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Ben kendi haline bıraktım, biçiyor gidiyor. Bu arada arkadaşlar herkesin telefonunda kasmıyor bu. Ve arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Ayarlardan grafiği düşüğe getireceksiniz arkadaşlar. Ve şeyi de kapatacaksınız. Yani şunu özel efekt düzeyini kapattığınızda bir de interneti açtığınızda arkadaşlar hiç kasma olmuyor. Bu da benim için bir taktik arkadaşlar. Hiç öyle uygulamaya falan gerek olmuyor. Böyle güzelce oynuyorsunuz. Size bunu diyeyim yani arkadaşlar. Burada arkadaşlar bayağı gittik ya. Çok uzun bir tarlaymış. Döndüreceğiz arkadaşlar şimdi bunu. Evet, döndürmenin zamanı geldi. Ya da arkadaşlar ben bunu bu otomatiğe süreyim. Şöyle geri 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 gidiyorum. Arkadaşlar geri geri gidiyorum bu arada. Şimdi şöyle. Bu arada arkadaşlar bir yanaşamadım ya.
Bunu otomatik sürüş alayım da ben. Bu biçe dursun arkadaşlar. Evet. Buradayız arkadaşlar. Şunu bir bırakalım. Kaldır. Bırak. Şimdi arkadaşlar traktörle birazcık gezelim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere sıfır. Yani kasma hiç yok. Çok güzel, güzellik şekilde oynuyoruz. Allah. Allah. Arkadaşlar tabelaya girdik. Yani aferin bize. <laughs> Evet, bu espriyi sevmedim. Ya aç şunun kapısını. Niye açmıyorsun lan? Aç vallahi gebertirim. Neyse arkadaşlar biz hızlı yapalım. Buradan çıkalım. Sevmedim burayı. Burada çiftlik bence muhteşem bir çiftlikteyiz. Evet, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Evet. Bu traktörümü şuraya park edeyim ben arkadaşlar. Şöyle güzel bir pulluklardan almayacağım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar traktörümüzün neydi? Şey ismi neymiş? KSI 3 72 60. Doğru mu? 72 50'ymiş. 72 60 olsaydı güzel olurdu da. 72 50 de güzel. Şöyle daha çıkalım arkadaşlar, ne dersiniz? Evet, daha çıkalım şöyle. Şöyle basalım gaza gidelim. Lan ne oldu? Ana. Oyun bug'a girdi. Ana. Arkadaşlar burada gizli duvar var. Şimdi onu anladım. Burada gizli duvar var. Yani oyun size oraya geçmenize izin vermiyor arkadaşlar. Elimizin yanınıza şöyle traktör park edelim. Şuraya sokmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöylece.
Neyse arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atın, abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Bir de zil butonunu açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.